YouTube açıp ekran alev alev, arka planda seslenir bir nefes Mehmet. Loot atak arar boss düşerken yere, gardiyan durmaz girer her devre. Bir yorum gelir chatten doğan, bu sahne hep Mehmet'ten kalan.
Merhaba. Bize ulaştırdığınız kaynakları detaylıca inceledik ve bugün e, oyunlardaki hasar olayını, yani bu soft cap meselesini konuşalım dedik. Bu karakter geliştirme stratejilerinizi bayağı bir etkileyecek gibi duruyor, değil mi?
Kesinlikle. Yani eski alışkanlıkları biraz unutmak gerekecek.
Hani hep derdik ya, şu kadar A P'm var, nereye gitsem veya ne kadar çok A P o kadar iyi. Ama kaynaklara bakınca işin rengi değişmiş. Özellikle son güncellemelerle.
Aynen öyle. Artık olay sadece karakter ekranında gördüğünüz A P değil. Asıl mesele tüm o buff'larla, yemeklerle, iksirlerle ulaştığınız potansiyel A P.
Hmm.
Ve bu potansiyel A P'nin gittiğiniz bölgenin soft cap sınırıyla olan ilişkisi çok kritik hale geldi.
Tamam, o zaman şu soft cap'i bir açalım. Nedir bu tam olarak?
Şöyle diyelim, belli bir potansiyel saldırı gücüne yani A P'ye ulaştıktan sonra e, kazandığınız her yeni A P puanı var ya, işte onun canavarlara verdiği hasar ciddi şekilde azalıyor. Eskiden farklıydı bu oranlar ama şimdi, şimdi çok net bir kural var.
Şimdi nasıl?
Hangi avlanma bölgesi olursa olsun, bu bölgenin soft cap sınırını aştığınız an, kazandığınız ekstra A P'nin, hatta buna Kamasylvia hasarı, yarı insan hasarı gibi özel hasar türleri de dahil, sadece ve sadece yüzde beşi hasara etki ediyor.
Sadece yüzde beş mi? Yani o kadar uğraşıp aldığım item'ın A P'si, buff'lar, canavar hasarı hepsi yüzde beşe mi takılıyor sınırın üstünde?
Evet, hepsi o yüzde beşlik dilime giriyor. Bu, oyun sonu karakter gelişimini gerçekten farklı bir boyuta taşıyor.
Yani artık bas A P'yi geç mantığı pek çalışmıyor anladığım kadarıyla.
Hiç çalışmıyor diyebiliriz. Daha çok bir satranç oyunu gibi oldu. Doğru yerde doğru statları bulmak önemli.
Peki bir örnekle gidelim mi? Mesela kaynaklarda geçen şu Dehkia dikenli ağaç ormanı. Orası popüler sanırım.
Evet, iyi bir örnek. Oranın soft cap sınırı bin yüz seksen potansiyel A P olarak belirtilmiş. Yani sizin potansiyel A P'niz tam bin yüz seksen ise vurduğunuz hasar yüzde yüz verimle işliyor. Gayet güzel.
Tamam.
Ama diyelim ki e, çok kastınız, potansiyel A P'niz oldu bin beş yüz otuz.
Epey bir fark var arada. üç yüz elli A P.
Aynen. İşte burada işler karışıyor. O ilk bin yüz seksen A P yine tam gaz yüzde yüz etkili Ama o fazladan gelen üç yüz elli A P var ya, onun sadece yüzde beşi hasara ekleniyor. Yani kabaca hesaplarsak on yedi on sekiz A P gibi bir şey.
üç yüz elli A P'lik fark pratikte on sekiz A P'ye mi dönüşüyor yani? İnanılmaz.
Evet, işte bu yüzden hep daha fazla A P düşüncesi artık geçerli değil o noktadan sonra.
Peki o zaman ne yapacağız? Yani soft cap'e ulaştık diyelim. A P kasmak yerine neye yönelmek daha mantıklı? Diyelim.
Plus otuz kama silvi hasarı veriyor. Ama soft cap sonrası bu plus otuzun sadece yüzde beşi etkili. Yani bir nokta beş A P gibi bir şey katıyor hasarınıza. Çok az.
Çok düşükmüş gerçekten.
Ama onun yerine mesela toplu saldırı setine bakalım. Belki verdiği etkili A P biraz daha az. Plus yirmi dört A P'nin yüzde beşi. O da bir nokta iki A P falan yapar. Ama asıl olayı ne? Plus yüzde beş kritik vuruş hasarı ekliyor. İşte bu yüzdesel artışlar soft cap sonrası o minik A P artışlarından çok daha fazla toplam hasar çıkarabiliyor.
Anladım. Yani saf A P yerine kritik hasar gibi yüzdesel bonuslar daha değerli hale geliyor.
Kesinlikle. Aynı mantıkla hırçın gölgeler, arkadan darbe hasarı veya zayıf nokta taktiği, kritik vuruş hasarı gibi setlerde öne çıkıyor.
Peki başka ne gibi seçenekler var? Kristaller mesela.
Evet, kristaller de çok önemli bir alan. Soft cap'e ulaştıysanız full A P kristalleri dizmek yerine belki de F, saldırı hızı veya beceri hızı veren kristallere yönelmek daha mantıklı olabilir. Daha sık yetenek kullanmak demek bu. Yani saniye başına hasar, D P S artabilir.
Veya biraz daha rahat oynamak için defansif kristallere mi yönelmeli? Donmuş zalim gibi mesela.
Aynen. Bu tamamen sizin oyun tarzınıza bağlı. Maksimum hasar mı istiyorsunuz yoksa biraz daha rahat, daha güvenli bir farm mı? Bu kararı sizin vermeniz lazım.
Bir de şu tüketilebilirler var tabii. Yemekler, parfümler. Orada durum ne?
Orada da ilginç bir detay var. Mesela basit kron yemeği artık daha pahalı olan seçkin kron yemeğiyle aynı kritik ve arkadan darbe bonusunu plus yüzde beş veriyor.
Oo, bu güzel bir tasarruf imkanı o zaman.
Aynen. Parfümlerde ise yine aynı mantık. Soft cap sonrası cesaret parfümünün verdiği o minicik A P artışı, plus yirmi A P'nin yüzde beşi yani plus bir A P falan pek bir anlam ifade etmeyebilir. Onun yerine derin deniz parfümü gibi farklı bonuslar veren veya duruma göre kalk, ön sezi gibi daha defansif ya da işlevsel parfümler daha mantıklı olabilir.
Peki o zaman tüm bu konuştuklarımızı bir toparlayalım. Ana fikir ne?
Ana fikir şu, artık karakter optimizasyonu demek, gözü kapalı A P kasmak değil. Önce hedeflediğiniz yerin soft cap sınırını öğrenin, o sınıra ulaştıktan sonra A P yerine kritik hasar, arkadan darbe hasarı, saldırı hızı gibi diğer statlara yatırım yapmak çok daha verimli.
Yani o yüzde beş kuralı diğer statların değerini inanılmaz arttırmış durumda.
Kesinlikle. Ama çok önemli bir nokta var, bunu tekrar vurgulayalım.
Nedir o?
Bütün bu anlattıklarımız, yani A P yerine başka statlara yönelme meselesi sadece ve sadece hedeflenen bölgenin soft cap A P sınırına ulaştıktan sonra geçerli.
Doğru. Eğer henüz o sınıra gelmediyseniz.
Gelmediyseniz her bir A P puanı yüzde yüz değerli. O zaman öncelik kesinlikle potansiyel A P'yi arttırmak olmalı. O aşamada A P kral.
Anlaşıldı. Peki dinleyicilerimize üzerinde düşünecekleri bir şey bırakalım mı son olarak?
Şöyle bir şey olabilir. Kaynaklarda direkt bahsedilmiyor ama bu soft cap olayı ve alternatif statlara yönelme durumu sizin oynadığınız sınıfın kendi mekanikleriyle nasıl birleşiyor?
Hmm, ilginç bir soru.
Yani belki sizin sınıfınız yapısı gereği kritik vuruşlardan daha çok fayda sağlıyordur veya arkadan saldırı bonusları sınıfınız için daha önemlidir. İşte bu sizin kendi sınıfınıza özel optimizasyon yolunuzu çizmenizi sağlayabilir. Bunu biraz kurcalamak size kalmış.
Harika bir nokta. Umarız bu sohbetimiz bu yeni hasar sistemini anlamanıza ve karakterinizi daha etkili bir şekilde geliştirmenize yardımcı olmuştur. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkürler.